Enimle kanalınızdayım. Yaşamı sizler Survival Games ve Demons bir map'teyiz. Ve bugün sizlerle başlayalım konu önceki kanalımı, yani eski kanalımı neden kapattım, bıraktım. Video diyelim. Tamam mı diyelim şöyle. Yani sorun değil. Alırız sizi, ne yapalım yani. Şu muydu abi? O. Şimdi gerçekten hatırlamıyorum. Şu Can Can, ha Can Can. Tamamdır abicim reis. Çubuk hadi. Yani kesmesem gelip beni kesecekti zaten. Hop. Şöyle yapıyorum. Setim tamam sayılır. Ve hemen hızlı hızlı gidelim. Abi, yanlış kişi mi kestim acaba ben ya? Tamam ya, taş kılıç çıktı, iyi oldu. Tahta falan değil. Tahta olsaydı acayip gıcık olurum zaten. Adamlar abi korkudan öyle kaçtılar ki. Çünkü clean-up'çılık yaptım yani, açık açık söyleyeyim. Abicim yapma. Hacker ya, hacker ya, hacker ya. Hackersın ya, şerefsiz. Şimdi tekine sokayım senin ben, tamam mı? Senin speed hack'ine sokayım. Gençler, önceki kanalımı neden kapattığımı sorarsanız, önceki kanalım acayip bir gerileme oldu. İleri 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 derken bir anda öyle bir geriledik ki kanal battı yani. 120'lerden 110'lara falan ne abi ya? Öyle yani, ben de kanalı devam ettiremedim. Hackersın sen de değil mi? Sen de mi? Yine mi çubuk yok? Hop. Ve cici abi ya. Yine mi yarım kalp ya? En sonunda bir çubuk çıktı abi. Şöyle.
Evet gençler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önceki kanalımı gerilediğim için kapattım zaten, bunu dedim. Gençler lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abi hack diyor bana ya. Videoda izlersin diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.